Oo, yok yapayım. yok kalsın kalacağım zaten. Beyler neresi geçiyor? E? Tamam. Neresi geçiyor? Hadi ya, yani. evet, tamam. Sadece, yani 23, sonra ha? 23, 23 23, 23, 23, 23 mü? Şaka mısın sen ya? Evet. Yaptık mı? Pas ver. Ya iyi git bir de kafayı mı yetiştiriyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? Oha! Furkan gerçekten çok iyi yapıyor sayın seyirciler. Furkan yine aldı. Furkan arkadaşı vermek <laughs> istedi ancak rakibi çarptı. Efe büyük bir hata yaptı. Çok güzel pas. Orada Furkan büyük hareketli ağır sarsıyor sayın seyirciler. Ağlıyor şu anda. O o Ağlıyor o şu anda. Kafayı çizdi, Kaan orada manyak hareket yapsa itizler Manyak hareket Büyük geliyor paslarda geliyorsa bu paslarda Gereksin, nasıl sokaklarında olursun evet, beni Ne mi yoksa? Fake, karda Evet, evet. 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 Arkadaş, şey, şey bir şey yapmayın Geliyor, evet. şu bir boşluk Kadir yok ısınır evet. Şimdi kan kafayı bir daha indirdi. Hey, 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 da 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 ay ay içeri içeri içeri. Lan bunu kurtardı kan. diyorlar ki. O zaman onu koyuyor. Şu dokuncaktan biraz koyuyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sahip, ben ha, de